Merhaba, Bi de Böyle Düşün kanalındasınız. Bu kanalda aklımıza takılan her şeyi bilimsel bir perspektiften ele alıyoruz. Bugün de aslında hepimizin kafasını kurcalayan bir soruya cevap vermeye çalışacağız. Kader nedir? Hayatımızdaki her şey önceden yazılmış bir senaryo mu yoksa bizler kendi seçimlerimizi mi yapıyoruz? Bu konuda herkesin tabii ki farklı bir inanışı var ama dinlerden mitolojiye, felsefeden yapay zekaya, kuantum fiziğine kadar birçok disiplinde kaderle ilgili farklı bakış açılarına sahip. Biz de bugün hepsini masaya yatıracağız. Dediğim gibi bizim hayatımızın ilk başta şekillendiren durumlar aslında hayattaki bütün seçimlerimizi de etkiliyor. Çünkü biz aslında kader derken yaptığımız seçimlerden de bahsediyoruz. Aslında şeyi unutuyoruz. Seçim yaparken önümüzde kaç tane seçenek vardı ki? Yani herkesin önüne aynı seçenekler gelmiyor yani.
Yani
Yani cüzi irade diyorlar buna. Seçim hakkın var ama sınırlı bir seçim hakkına sahipsin. Kadere inanmak değil mi?
e tabii ben şimdi mesela mutsuz oluyorum. Niye? Fenerbahçe yüzünden. Kendi seçimim yüzünden. Ben bilmiyor muyum?
<laughs>
Ama işte bir suç atacak birini arıyor insan.
Eğer biz yeterince evrenin işleyişini çözebilirsek her şeyi anlamlandırabiliriz. Buna çok net bir şekilde inanıyorlar. Başımıza gelen bir sürü musibete kader deyip geçmemek lazım. Neye inanıyorsunuz inanın. Eğer yönetenler beceriksizse, eğer suçlularsa, eğer hesap vermek istemiyorlarsa bunu hep kadere kitlemeye çalışıyorlar. Dolayısıyla kendi kader inanışınızın kötü niyetli insanlar tarafından sömürülmesine müsaade etmemek lazım.